1996 yılında yeni bir oluşum için yola çıkıldı. Amaç, tecrübeleri bir araya getirerek diş malzemeleri ve sanayi sektörüne öncülük etmek, üyeler arasında işbirliğiyle sosyal ve kültürel dayanışmayı sağlamak, gelişmeleri yakından takip ederek sektöre katkı sağlamak, yasaların öngördüğü kurallar çerçevesinde firmaların hak ve menfaatlerini korumak, dernek çatısını büyütmekti. Ve öyle de oldu. Bu oluşum DİŞSİAD'tı. Diş Malzemeleri Sanayici ve İş Adamları Derneği.
Sektörün geleceği için ilgili bakanlıklar, kamu kurum ve kuruluşları ve sivil toplum örgütleri ile işbirliği için varız.
10. dönem içerisinde yönetime gelenler ve tüm üyeler çalıştı, çabaladı. Eğitimler ve toplantılar organize edildi, çeşitli kongreler ve toplantılara katılım sağlandı. Sektörel sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği gerçekleştirildi. Üst düzey görüşmeler yapıldı. Diş hekimliği mesleğinin geleceği konulu çalıştaya katılarak çözüm önerileri sunuldu. Dubai'deki ADEK fuarlarında Türkiye pavilyonu kuruldu. Tarihin en büyük İDEX fuarı organize edildi. Sektöre gelen gümrük KDV cezalarının iptali sağlandı. Kamu ve üniversite hastanelerinden alacaklarımızla ilgili yönetmelik çıkartıldı. Diş hekimliği ürünleri yatırım teşvik programına alındı. Yönetmeliklerde dental sektör lehine kararlar alındı. Dental sektörün ihtiyaçları doğrultusunda faaliyetlerde bulunuldu.
Birlik ve beraberliğimizden aldığımız güç ile sektörün gelişimi ve üyelerimizin menfaatleri doğrultusunda çalışmak için varız.
İDEX fuarı ilk defa DİŞSİAD tarafından organize edildi. Konferans salonu ve müzemizle ilgili inşaat çalışmaları yapıldı. Türkiye'nin ilk, dünyanın 8. diş sağlığı müzesi kuruldu. Televizyon programları, görsel ve basılı yayınlarla sektör adına kamuoyu oluşturulmaya çalışıldı. Pandemi döneminde serbest dolaşım hakkı ve aşılamada öncelik sağlandı. Greatest Kongresi ve Fuarı organize edildi. Sanayici üniversite işbirliğinin geliştirilmesi kapsamında çalışmalar yapıldı.
DİŞSİAD olarak ağız ve diş sağlığı sektörüne ürün ve hizmetler sunan üreticilerimizin, firmalarımızın ve teknik servislerimizin ihtiyaç ve beklentileri doğrultusunda sektörümüzü geliştirmek ve geleceğe hazırlamak için varız.
Tıbbi cihaz satış, reklam ve tanıtım yönetmeliğinde değişiklikler gerçekleştirildi. ÜTS'ye kayıtlı tüm ürünlerin KDV'sinin %18'den %8'e indirilmesi sağlandı.
Bu azim ve kararlılık olduğu sürece DİŞSİAD hep var olacak ve sektöre katkı sağlamaya hep devam edecek.
DİŞSİAD çalışıyor.